Bugün çok kolay bir supla ile karşınızdayım. Tunus işi tekniği ile kenarlarındaki yaprakları, yalancı sık iğne tekniği ile de orta kısmını çalıştım. Kısacası çok kolay. İster dekor amaçlı örtü, ister servis amaçlı kullanabilirsiniz. Farklı kalınlıktaki iplerle bu yaprakları çalışabilir ve başka projelerde de değerlendirebilirsiniz. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim işi öğretmeni Hatice Taşkoyan. Bu yaprakları mağazamda çalışan Songül'den öğrendim ve ona sonsuz teşekkür ederim. Yaprakların önden görünüşleri, arkadan da çift şişle haroşa tekniği gibi görünmekte. Bu supla yapımında hangi malzemeleri kullandım? Bir supla için iki yüz yetmiş beş metre polyester kalın Egemen marka makreme ipi kullandım. Farklı pamuklu makremelerde olabilir. üç buçuk milimetrelik tığ, sıfır nolu iki nokta bir milimetrelik tığ, toplu iğne, etamin iğnesi, makas ve çakmak gerekli. Malzemelerimizi değiştirebilirsiniz. Farklı kalınlıkta ipler kullanabilirsiniz. Ben bu Tunus işi yaprak tekniğini öğrendikten sonra örneğin Alize Cotton Gold ile de denedim. Gerçekten güzel oldu. Yaprak için Tunus işini çalışırken önce bir sihirli halka yapmamız gerekir. İki türlü çalışabilirsiniz. Birincisi bu şekilde çevirdikten sonra içerisine sık iğneler çalışılabilir, sekiz tane. Ama ben diğer şekilde çalışıyorum. Onu da göstereceğim biraz sonra. Bu şekilde olabilir ya da yuvarlak çevirip yukarıya doğru katladıktan sonra aşağıdan yukarıya bu şekilde katladım. Yuvarlak yaptım ve çift katlı ipin üzerine, diğerinde tek katlı ipin üzerine çalışıyoruz. sekiz tane gözlemlediğiniz şekilde sık iğne çalışıyorum. Ve bu sık iğneleri sekiz tane yaptıktan sonra ipini biraz çekerek sihirli halkayı küçültüyorum. Bu şekilde çektim ve daha sonra ilk, e, sık iğnenin içerisine daha küçük bir tığ ile birleştirerek kapatıyorum. Tekrar ipini çekerek sihirli halkayı küçülterek devam ediyorum ve şimdi Tunus işi yaprağa başlıyorum. Bir tane zincir çektim. Buradaki boşluğun içerisine batarak tığımla tek kanada, tekrar yandaki sık iğnenin iki kanadına batarak üç tane ilmeği sırasıyla önce ikisini, daha sonra da sıradaki ikisini çekerek kapatıyorum. Tekrar gözlemlediğiniz yerden bir ilmek aldım. Tek kanattan üçüncüsünü aldım ve yandaki sık iğnenin yanından geçirerek iki kanadından alarak dört tane ilmeğim oldu ve tekrar ikişerli ikişerli bu dört ilmeği kapatıyorum. Gevşek çekmeye dikkat ediniz ki daha güzel olmakta tunus işi yaprak. Tekrar tığa bir ilmek alıyorum. iki tane oldu. Üçüncüsü yanlardan alıyorum dikkat ettiyseniz. Ve daha sonra sıradaki sık iğnenin yanından iki kanadından geçirerek önce ikisini, daha sonra sırasıyla ikişerli ikişerli ilmekleri kapatıyorum. Bu mantıkla yaprağı çalışıyoruz. Tekrar yandan iyice gözlemlemeniz için çevirdim. İki kanada geçirmiyorum. Bakınız bu şekilde geçirmeyiniz yanlış. Tek kanada geçirerek ikinci ilmeği alıyorum. Üçüncüsünü, dördüncüsünü, beşincisini aldım ve sıradaki sık iğnenin yanından iki kanadına bu kez geçirerek ilmekleri ikişerli ikişerli kapatıyorum. Yaprağın son sırasındayız. Tığda bir ilmeğimiz kaldı ve son sıra için gözlemlediğiniz yerlerden ikinci ilmeğimi tığa geçirdim. Üçüncüsünü sırasıyla dördüncüsünü, beşincisini ve altıncısını alıyorum. Bunları alırken gevşek almaya dikkat edelim ve sıradaki sık iğnenin yan boşluğundan iki kanadından geçirerek tığda yedi ilmeğim oldu ve sırasıyla gevşek olarak ikişerli ikişerli çekerek kapatıyorum. Bu yaprağın büyüklüğü sihirli halkanın içerisine yapacağınız sık iğne sayısına göre değişebilir. Arkadan görünüşü, önden görünüşü. İpimi kesiyorum ve içerisinden tek ilmeğin içerisinden geçirerek yaprağımı tamamlıyorum. Büyüklüğünü değiştirebilirsiniz. Bu yapraklardan sağ olsun Songül bana otuz iki otuz üç tane ördü. Bir supla için bu kadar sayı yeterli. Polyester olduğundan muhakkak bir santim kalınca iplerini keselim ve çakmakla tamamını yakalım. Yoksa yakmazsanız ipler çok çabuk deforme ve dağılmakta. Buna dikkat edelim. Şimdi yapraklardan sonra orta kısma geldi. İnanın ki bu yaprak tekniğini çok beğendim. Ben farklı bebek elbiselerinde de kullanmak istiyorum. E, yine ipimizi yakarak başlayabiliriz dağılmaması için ve sihirli halka e, olarak başlayalım. Gözlemlediğiniz şekilde çevirdim.
Ve iki katlı ipin üzerine içerisine önce bir, iki ve üç tane zincir çekerek bir trabzan yaparak başladım. Tığın başını bir kez dolayıp ikide çektiğim ikinci trabzanı, daha sonra üçüncüsünü çalıştım. Bu sihirli halkanın içerisine baştaki üç zincir de dahil bu şekilde tığın başını bir kez dolayıp on altı tane trabzan çalışalım. on altıncı trabzanı da çalıştım ve sihirli halkanın ipini çekerek biraz sıkıştırdım. İnce tığı alıp üç zincir çekmiştik. Buna ekleyerek bu şekilde kapattım ve bir sırayı tamamladım. Tekrar sihirli halkanın ipini çekip küçülttüm. İkinci sıra için iki tane zincir çekiyorum ve tığın başını bir kez dolayarak, e, yalancı sık iğne çalışacağım. İki zincir çekerek yükseldim. Tığın başını bir kez doladım ve sıradaki trabzanın arka kanadından batarak bu şekilde birden çektim. Buna yalancı sık iğne deniyor. Hemen yanındaki boşluğa batarak bu boşluğa iki tane çalışıyorum. Bu ikinci sırada artırmaları bu şekilde devam edeceğiz. Bir tek, bir çift olarak tığın başını bir kez dolayıp tamamını çekerek yalancı sık iğne. Ee, önce bir, e, trabzan boşluğuna batarak bir tane, yanındakine de iki tane yaparak bu ikinci sırayı da bu şekilde tamamlayalım ve yalancı sık iğne ile devam ediyoruz. Birinci sırada yapmış olduğumuz trabzanların iki kanadına değil, gerideki kanatlarına batarak bu şekilde hem bir şekil vermeye çalışıyoruz. Bu şekilde değil, arkadaki kanada batarak, e, çalışalım yalancı sık iğneleri. Gayet kolay. Bu sırayı da bu şekilde anlattığım gibi bir tek bir çift devam ederek tamamlayalım. Tabii ki ipimiz kalın olduğundan ben bu şekilde çalışıyorum. Farklı tekniklerle de çalışılabilir. İkinci sıranın sonuna geldik. Bir tek bir çift çalışarak artırmaları da bu şekilde yapıp, e, sırayı tamamladım ve bu sırayı takip edebilmek için bir toplu iğne iğneledim. Şimdi tekrar iki zincir ile üçüncü sıraya yükseliyorum ve sıradaki, e, trabzanın gerisine batarak yine bir sık iğne yaptım yalancı. Burada üçüncü sırada iki tane tek bir çift olarak çalışarak arttırmalara devam edelim. Çünkü fazla arttırırsak, e, volon yapar, e, az arttırırsak kasma yapar. Bu yöntem ile, e, denedim ve daha düzgün oldu. iki tek bir çift çalışarak bu şekilde üçüncü sırayı da tamamlayalım.
Üçüncü sıranın sonuna gelince artık toplu iğneyi takip ederek yine sırayı da takip ediyoruz ama ipimiz kalın olduğundan birleştirme yerleri ve yükselme yerleri belli olduğundan bu şekilde çalışmayalım. Sanki sıra sürekli devam ediyormuş hissini vermek için e, üçüncü sırada iki tek bir çift çalıştıktan sonra toplu iğne kısmına gelince e, kapatmıyorum. Tekrar devam ederek çalışıyorum. Gözlemlediğiniz şekilde devam ediyorum. Ve toplu iğne kısmına geldikçe arttırma sayılarını değiştiriyorum. Yüksel, yükseldikçe sıra toplu iğneyi de yükseltiyorum. Bu şekilde dördüncü sırada üç tane tek bir çift çalışarak arttırma yapıyorum. Suplanın ortasını on yedi sıra çalışacağız ve toplu iğne sırasını takip edelim. E, çünkü artık e, sıra geldikçe e, dikkat ettiyseniz birleştirme yapmıyorum. Dördüncü sırayı tamamladım. Toplu iğne kısmına geldim ve beşinci sıraya geçiyorum. Ama birleştirmiyorum, yükseltme yapmıyorum, zinciriyle yükselmiyorum. Sanki devam ediyormuş gibi çalışıyorum. Bu beşinci sırada da dört tane tek ve bir çift çalışarak arttırma yapıyorum. Sağ tarafa bütün bu on yedi sıra boyunca arttırma sayılarını vereceğim. Ona göre takip edebilirsiniz. Toplu iğneyi duruma göre yükseltelim. Ee, yine toplu iğnenin e, giriş kısmında ya da e, devam eden kısmında e, artırmaları bir iki tane değişiklik olabilir. Birebir olmayabilir. Çünkü bir ritim içerisinde bu artırmalara devam ediyorum. Altıncı sırada beş tek bir çift olarak bu şekilde devam ediyorum. Oldukça kolay. Bütün arttırma sayılarını sağ yan tarafta vereceğim, ekleyeceğim. Onu takip ederseniz bu suplanın orta kısmını rahatlıkla çalışabilirsiniz. Hem kasmamış olur hem de e, daha çok e, arttırma yaparak bol olmamış olur. Gözlemlediğiniz şekilde yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedinci sıraların arttırmalarını verdim. Yan tarafta verdiğim bu arttırmaları takip ederek rahatlıkla bu suplanın ortasını çalışabilirsiniz. Videonun süresi uzun olmaması açısından ben on altıncı sırayı çalıştım. on yedinci son sırayı da çalışırken on bir tane tek bir çift arttırma yaparak on yedinci sıramı da tamamladım.
Gözlemlediğiniz gibi kolay. Rahatlıkla hele bu kalın makrame ipiyle bir supla ve yaprakları bir günde bitebilir. Farklı renklerde suplalar çalışabilirsiniz. on yedinci sırayı tamamladım. on bir tek bir çift arttırma yaparak ve on sekizinci sıraya girerken iki tane yalancı sık iğne ve üç tane de sadece başını dolamadan sık iğne yaparak, e, tamamlayarak suplamı bitirdim. Kısacası on sekizinci sıranın tamamını çalışmıyoruz. iki tane yalancı sık iğne, üç tane de normal sık iğne yaparak tamamlayıp ipimi kestim ve suplanın arkasında tığ yardımıyla, küçük tığ yardımıyla, e, gizledim ve daha sonra kesip, e, çakmak ile iplerin dağılmaması için yaktım. Evet, orta kısmı da tamamlandı. Şimdi sıra ekleme ve dikişinde. Bu ip sökülen bir ip olduğundan ayrıca, e, başka bir ipe gerek yok. Söktüm ve etamin iğnesine ipimi geçirerek dikişe başlıyorum. Önce yaprakları yan yana dikerek başlayalım. İki tane, e, yaprağı elime aldım. Yönleri aynı gelecek şekilde tersinden hiç düğüm yapmadan gözlemlediğiniz şekilde orta kısmından yarım santimlik bir yeri, dört milimetrelik bir yeri dikiyorum. Düğüm yapmıyorum çünkü çıkabilir. Daha sonra diktim ve kesiyorum. Tekrar bu kestiğim, e, yerleri çakmakla yakınca ve tekrar bu şekilde bastırınca dağılmamakta. Bütün yaprakları bu yöntemle dikiyorum. Bu yaprakları dikerken yönlerine dikkat edelim. Tersi terste, önleri de ön kısımda kalacak şekilde otuz iki tane diktim. otuz üçüncüsünü sonra ekledim duruma göre ve, e, bu orta kısım ile birbirine eklediğim yaprakları bir kenarından bu şekilde başladım. Her iki yaprak arasında da dört tane trabzan, duruma göre beş trabzan boşluğu bırakarak devam ettim. Daha doğrusu trabzan değil, yalancı sık iğne boşluğu bırakarak devam ettim. Bu dört de olabilir, beş de olabilir. Duruma göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde gözlemlediğiniz şekilde dört ya da beş tane bırakarak diktim ve daha sonra kesip çakmakla yaktım.
Yan yana diktiğim bu yaprakları orta kısma dikerken yanlışlık olmaması için telleyerek önce, daha sonra sabitleyerek de dikebilirsiniz. Ben tabii ki tellemeden hızlıca dört tane beş tane sık iğne aralıkları bırakarak tamamladım. Tersinden de kesinlikle ütüyü, e, yaklaştırmadan dört beş parmak yukarıdan buhar vererek elim ile ütüledim. Bu teknik ile ütüleme tekniği anlattığım bir video var kanalımda. Linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Çünkü diğerini biraz bastırarak ütülediğimden daha yumuşak oldu. Bu şekilde bastırmadan uzaktan buhar vererek ütüleyelim. Şayet ince koton iplerle yaprak yaparsanız ortadaki sihirli halkaya daha fazla sık iğne çalışıp örneğin on altı tane sık iğne üzerine, e, tığdaki en son, e, ilmek sayısı on dört olabilir. Bu şekilde farklı boyda yapraklar çalışılabilir ve değişik projelerde inanın ki değerlendirebilirsiniz. Ben bir bebek elbisesi yapmayı düşünüyorum. Ee, sık iğne kısmı yirmi dokuz buçuk santim, tamamı da otuz sekiz buçuk otuz dokuz santim gelmekte. Evet, sizlere ara ara çok sevdiğim geri dönüşüm projelerini, bazen tasarlamış olduğum örgü modellerini, bazen de sağlıklı atıştırmalık tarifleri olarak mutfağımdan sesleniyorum. Bugün de yapımı çok kolay olan Tunus işi bu suplayı elimden geldiğince, dilimden döndüğünce anlatmaya çalıştım. İster dekoratif örtü olarak, ister serviste rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu tekniği kullanarak evdeki malzemelerle bile çalışabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik başka projelerde görüşmek ve buluşmak üzere. İzmir Ödemiş'ten hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.